Jose Mourinho'dan çarpıcı Fenerbahçe itirafı. Beklemiyordum. Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho, düzenlenen basın toplantısında eski kulübü Fenerbahçe hakkında itirafta bulundu. Sarı lacivertli takımdan ayrıldıktan sonra hızlıca başka bir ekibi çalıştırmayı beklemediğini söyleyen Mourinho, Fenerbahçe'den ayrıldığımda bu kadar çabuk futbola dönmeyi beklemiyordum. Seçimimde seçici olmak, bana motivasyon ve sorumluluk verecek bir şeyi kabul etmek istedim ancak Benfica'dan teklif gelince hemen kabul ettim, dedi. Benim görevim transfere değinen Portekizli teknik adam, takımı daha iyi tanıdıkça bir veya iki kilit oyuncunun yeterli olacağını düşünüyorum. Kimseye oyuncu istemedim, bana da kimse söz vermedi. Sadece analizimi yapıyorum. Benim görevim elimdeki oyuncularla en iyisini yapmak. Eğer yönetim Ocak'ta uygun profilde bir veya iki isim getirebilirse harika olur, sözlerini sarf etti. Son olarak Benfica'daki seçim hakkında konuşan tecrübeli teknik adam, ne Başkan Rui Costa ne de sportif direktör Mario Branco benimle seçim süreci hakkında konuştu. Sadece sözleşmemde etik bir madde vardı, yeni yönetim isterse değişiklik yapabilirdi. Onun dışında bana sadece Benfica'yı anlattılar, ifadelerini kullandı.